Hanefi Bey, siz aynı zamanda hukukçusunuz. Şimdi Cumhurbaşkanı helallik istiyor. Helallik kişiyle iki kişi arasındaki bir şey, bir mesele. Hukuki olarak bu aksaklıkların bir gün hesabı sorulur mu?
Sorulması gerekir. Bir hukuk devletinde kimin hatası, kimin eksiği, kimin yanlışı bu olaylara etkin olmuşsa herkesin o hatası oranda bunun hesabını sorulması gerekir. Sadece siyasetçiler belki diyebilirler ki bizim hesabımız halk verir, seçimlerde verir diye, ama bunun için tüm kamu kurumlarının hepsinin hukuk önünde bunun hesabını sorulması gerekir. Kimin ne kadar ihmali varsa, kimin ne kadar hatası varsa bunun araştırılması, soruşturması hem idari bir soruşturmayla hem adli bir soruşturmayla ortaya çıkarılması gerekir. Bu kadar büyük olayda, bu kadar vahim neticeler meydana geldiği olayda, bu kadar çok iddianın olduğu olayda bunların soruşturulmaması ciddi bir eksiklik, ciddi bir kamu hatası ve devletin eksikliği diye düşünüyorum. Önümüzdeki sürecde mutlaka bu zannediyorum zaten barolar ve bazı hukukçular belki abartılı şikayette de bulundular ama daha detaya inerek tek tek işte bina bazında, işlem bazında, yapılan yer bazında bu şikayetlerin devam edeceği kanaatindeyim.
Evet.
Şu anda yargı belli oranda çalıştı ama yargıyla birlikte idari soruşturmaların da, idari araştırmaların da bütün boyutuyla yürütülmesi, soruşturulması gerekir ki bir dahaki sefer bu hataları yapmayalım, bu yanlışları yapmayalım ve en azından buradan bir ders alalım. Bu yargılamalar, bu işlemler bize bir ders versin ve biz önümüzdeki süreçte benzeri hatalar yapmayalım diye bunun yapılması lazım.
Gelelim Hüdapar meselesine. Hüdapar ilginç bir parti. Yani Türkiye'de belki dünyada eşine az rastlanan bir parti. Pek çok kişi de tam olarak bilmiyor. Hüdapar'ın arka planını bilmiyor. Yani bu parti ne istiyor, ne yapıyor? Siz nasıl tanımlarsınız? Bu konuda gayet iyi, yakından bilgilisiniz. Hüdapar nereden geldi? Nasıl kuruldu? Arka planında ne vardı Hanefi Bey?
Şimdi bu tip partiler, yani illegal örgütlerin, terör faaliyeti yapan grupların siyasi partiye dönüşmeleri iki sebepten oluyor. Bir tanesi çok fazla bir çevre yaratıyorlar. Yarattıkları çevreyi, legal çevreyi de bir şekilde örgütü tutmak ve kullanmaya ihtiyacı var. Mesela bunun en tipik örneği PKK'da olduğu gibi. O ne yapıyor? Bir legal parti kurarak, dolaylı o partiyi yöneterek, destekleyerek bir kendi legalini yaratıyor. Legal bir siyasi alan yaratıyor. İkincisi ise illegal örgüt, illegal bir faaliyet ama bir müddet sonra Türkiye'de bu olayda olduğu gibi işte Hizbullah teşkilatı deşifre ediliyor. İstanbul'daki yapılan operasyonda Hüseyin Velioğlu'nun bulduğu eve yapılan operasyonda örgütün tüm dokümanı ve arşiv ele geçirilmişti. Bu arşiv içerisinde ne vardı? 8.000 tane Hizbullah mensubunun örgüte ilk girdiği günden son güne kadar bütün yaptığı faaliyeti anlattığı raporlar vardı. Yani siz o raporu okuduğunuz zaman Örgüte ne yapmış, ne zaman girmiş, kimlerle hangi faaliyette bulunmuş, hepsini görebiliyordunuz. Bütün birimlerin faaliyetleri, varlıkları, hatta illegal çok gizli faaliyetleriyle ilgili bilgiler de var. Yurt dışı bazı ülkelerle görüşmeleri, İran diplomatlarıyla irtibatlarına kadar her türlü bilgiler vardı. Bu olayla birlikte güvenlik kuvvetleri o tarihe kadar çok gizli kalan, çok açığa çıkıp eylem yapmadığı için fazla deşifre olmayan Hizbullah bütün boyuyla deşifre edildi ve büyük kısım yargılandı. Şimdi bu unsurların tekrar kaybedilmemesi, onların yine bu örgütün etrafında tutabilmesi için legal partiye ihtiyaç var. Legal parti kuruldu. Yani örgüt tamamıyla full legalize geçerek, yani eski silahlı hareketlerini yanlış diye kabul ederek legale geçmedi. Halen bir yeraltı teşkilatı, illegal silahlı grupları var. Böyle bir faaliyetin olduğuna dair emareler var. Ama eski deşifre olan, onların etkilediği, onların aile çevresi legal bir parti kurmak suretiyle onları da burada yönetip yönlendirmeye başladı. Yani bu Hizbullah'ın devamından çok Hizbullah'ın legal görünümlü, legal faaliyetlerini organize edildiği, arka planda gözükmez bir planda Hizbullah'ın yönettiği, yönlendirdiği bir siyasi hareket olarak gözüküyor. Yani bunun benzerleri işte diyelim PKK, HDP'de veya ona benzer örgütlerde olduğu gibi burada böyle bir örgütün varlığını görüyoruz. Böyle bir legal bir biçimlendirdiğini görüyoruz.
Şimdi Hizbullah da çok bilinen bir örgüt değil. Yani bilinen derken siz biliyorsunuz, ben biliyorum da yeni kuşaklar bilmiyor. Bir dönem siz bu şeyleri, yani Hizbullah'ı çökerten isimlerden biriydiniz. Hatta bir tane, yanlış hatırlamıyorsam bir internet web sitesi kurmuşsunuz. Emniyette, çünkü fazla farklı hücrelerden Türkiye'de operasyonlar başlamıştı hücre evlere ve oradan gelen bilgileri girip değerlendiriyordunuz ki büyük resmi görelim diye. Nasıl tarif edersiniz? O zamanlar mesela Gonca Kuriş'in kaçırılması, büyük suikastlar, biraz anlatır mısınız? Nasıl bir örgüttü Hizbullah?
Şimdi şöyle küçük bir düzeltme yapayım. Ben o tarihte İstanbul'da görevliyim. İstanbul'da Hizbullah'ın ikiye ayrılmıştı. Hizbullah İlim Grubu, Menzil Grubu diye. Menzil Grubu lideri çok darda kaldığı için, çünkü çatışmalarda çok fazla kayıp var, İstanbul'a gelmişti. Ben İstanbul'da ilim ve menzil gruplarını takip ederek Hizbullah'ın faaliyeti hakkında belli sahada bilgim var. Ama son döneminde ise ben aktif görevde değildim ama aktif görevde bu operasyonu yapan arkadaşlar bizim geçmiş bilgilerimize dayanarak bu konuda ne yapılabilir diye bazı bilgileri bize vererek veya bizimle tartışarak bir takım sistemin kurulmasında katkım oldu. Yoksa asıl önemli rollerde ben değildim ama ben o olup bitenleri biliyordum. Sizin dediğiniz gibi işte o gün Hizbullah'ın Beykoz'da yapılan operasyon villada ele geçirilen bilgisayarlar var. Bu bilgisayarlarda tüm örgütün arşivi vardı. Bir kısmı imha olmuştu ama geri kalanı birleştirilerek devasa bir arşiv ortaya çıkarıldı. Bütün faaliyetler, bütün raporlar, 8.000 insanın kendi raporu, bütün görüşmeler, bütün eylemler, silahlar, Muhtelif yerlerdeki bütün örgütün varlığı, yakalananların ifadesi, yargılamalar, yani bir bütün halinde bir Hizbullah tamamını görebildiğiniz bir dijital arşiv vardı. Bunu tek tek kağıda dökmek, insanlara göndermek çok zor olduğu için Emniyet İstihbarat Birimi kendi içinde bir network kurdu. Sanki böyle bir internet, kapalı bir internet kuruyormuş gibi kurdu ve bunu da tüm Türkiye'deki istihbarat birimlerine açtı. Muhtemelen belli oranda terör birimleri falan da bakabiliyordu. Orada herkes kendi ilini, kendi bölgesindeki olayları incelemeye başladı. Çok süratli şekilde. 81 vilayet, o gün diyelim 70, hepsi bir de aynı anda aynı server'e bağlanmak suretiyle hem örgütün genel faaliyetleri, hem kendi bölgesindeki faaliyetleri, hem kendi ilindeki faaliyetleri, kendi bölgesindeki her şeyi öğrenip herkes aynı anda operasyona başladı. Tek tek kitap gönderilseydi anlatılmaya kalkıp çok uzun zaman alacaktı ve örgüt belki tedbir alabilecekti. Fakat emniyet kendi içinde kurduğu bu bir açık bir kendi network içerisinde, kendi bir intranet sistemi içerisinde bütün iller, bütün birimler, hatta bütün görevliler aynı anda sisteme uzanarak sistemi incelediler. O binlerce sayfa doküman çok kısa sürede incelendi ve tüm örgütün silah arşivi ele geçirildi, firarları yakalandı, bilinmeyen olaylar ortaya çıkarıldı ve çok büyük mesafe çok kısa zamanda alındı.
Evet.
Onun için örgüt devam etti.
Hanefi Bey, Hüdapar Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu geçtiğimiz günlerde Taha Hüseyin Karagöz'ün programına katılmış. Orada sormuşlar Hizbullah hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Hizbullah bana göre terör örgütü değil demiş. Şaşırmıyorsunuz herhalde buna da.
Tabii şimdi diyorum aynı şeyin, anlayışın, aynı düşüncenin, aynı inancın legalize olmuş, legalde faaliyet gösteren biri gibi görüyoruz oluyor faaliyetler. Elbette bunu yeraltı teşkilatında olan insanları kendileri gibi görecektir. Ona göre bakacaktır. Çünkü aynı siyasi düşüncenin insan ama geçmişte yapılanlara bakarsanız hatta demin size tarif az görülmüş terör eylemiydi. Herkesten görülen de az görülmüştü. İşte örgüt evlerinin altlarında sorguladık insanları gömüyorlardı. İşte farklı düşüncedeyse, onlara inançsızsa onların yapılan işlemler farklı. Kendileri gibi inançlı ama kendilerine ihanet etmiş, kendi destek insanlara yapılan insanlara yapılan işlemler farklıydı. Yüzlerce insan alınıp sorgulandı. Günlerce, aylarca evlerde tutuklandı. Bu kişiler zorla, bu zor karşısında suçunu itiraf ediyor diye bir ton saçma sapan şey üstlendiler. Kendilerine casus olduklarını söylediler, örgüte bilgi verdiklerini söylediler, devlet itibarı olduğunu söylediler ve bunların hepsi de boğularak öldürüldü. Bu boğulma görüntülerini de videoya kaydettiler. Kaydettikleri videoyu da kendi mensuplarına seyrettirdiler. Yani bakın biz kendi içimizde siz tanıdığınız bu insanları sorguladık, öldürdük ama niye öldürdük?
Evet.
Bakın bunlar haindir diye. O kadar korkunç görüntü.
Hatta o görüntüleri bir kısmını MGK'ya sunum yapmıştınız diye hatırlıyorum. Öyle bir kısmı MGK'ya göstermişti.
MGK yapıldı gibi zannediyorum bir
Ama en vahimi de Hanefi Bey, davalar çok uzadığı için elini kolunu sallayarak çıkmıştı hepsi diye hatırlıyorum, değil mi? Doğru dürüst bir...
şöyle şey hatırlıyorum.
Bu demin söylediğiniz şey ekleyip, bu görüntülerin bir kısmı devletin üst bürokrasisine de gösterildi emniyet. Yani devletin en üst bürokrasi çağırdı, dedi ki böyle bir örgütle karşı karşıya, bakın görün diye. O zincirle boğma görüntülerini seyrederken bazı insanlar bayıldılar, seyredemediler. O kadar vahim ve kötü görüntüler vardı. Ha şimdi şeye gelirse, Hizbullah yargılamaya devam ederken mahkemeler karar vermedi veya karar verdi, yargıtay bozuldu, gitti geldi. Kesin hüküm verilemedi. Bu arada tutukluk süreleriyle ilgili sürelerin belli bir seneyi aşmaması, 5 sene aşmaması, aştığı zaman insanların hürriyet ehliyetinin tahliye edilmesi gerektiği ilgili mevzuat düzenlenmesi vardı. Hizbullah mensupları aslında hüküm giymişlerdi ama Yargıtay'da onaylanmamıştı. Yani hüküm özlü deniyordu bunlara. O da Yargıtay'da onaylanmamış bekledikleri 9 yıl olduğu için de büyük bir kısmı hem de lider kadro tahliye edildiler. Ve tahliye olur olmaz hemen Türkiye'yi terk ettiler onlar. Halbuki daha sonra yasal düzenlemeyle sadece hüküm verilmemiş insanlar 5 yıl süre kaldıkları zaman tahliye edildi. İlk mahkeme karar vermiş. Yargıtay safhası hüküm özlüyse onlar tahliye edilmedi. Ama Hizbullahçılar sanki özel bir şekilde korunuyormuş gibi bir işlem yapılarak büyük bir kısmı çok cinayete karışmış, birçok olayı fiilen görev almış insanlar tahliye edildiler ve yurt dışına kaçarak halen kayboldular. Sonra biliyorsunuz bu örgüt işte Diyarbakır Emniyet Müdürü'nü ve yanındaki koruma polisleri dahil hepsine pusu kurarak öldürdü. Erzurum'da birçok vilayette polise silah çatışmaya girerek bazı polislerin şehit olmasını etkiledi.
Gaffar Okkan'ı, evet.
Yani o güne kadar belki çok açığa çıkmış, çok silahlıydı ama çok açık çatışmıyordu. 90'lı yıllarda itibaren önce kendi içinde çatıştı. İlim ve Menzil grubu olarak birbirini öldürmeye başladılar. Menzil grubu yok edildi. Daha sonra PKK ile çatıştılar. O sırada işte bu çatışmalar dolayısıyla ortaya çıktı ve devlet o sayede bu örgütü tanıdı. Yoksa daha önce örgütün varlığıyla ilgili bir şeyler söyleniyordu ama açıkta net görülemiyordu. Çatışmalarla birlikte örgüt ortaya çıkardı, örgütün varlığı ortaya çıkarıldı ki örgüt aslında çok ciddi ve çok güçlü. Tahmin edilenden daha fazla silahlı, tahmin edilenden daha fazla geniş bir sahaya yayılmış ve gücü olduğu gözüktü.
Evet.
Şu anda da evet.
Hanefi Bey, evet. Ya bu da ilginç bir ironi değil mi? Bu dedikleriniz aslında sır değil. Yani mahkeme kayıtlarında olan, davalarda olan, MGK'nın gördüğü ve şimdi Cumhur İttifakı'nın içine katılıyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Bence günün ironisi bu sanırım. Yani bilmem bir iki cümlede bunun hakkında bir şey demek ister misiniz?
Yani bu bugünkü iddialarda bulunan anlayışla, terörle mücadele eden bir devlet anlayışıyla böylesi bir ittifakın yapılması çok da makul değil. Yani böylesi bir grubun, böylesi bir ilişki içerisinde bulunması. Çünkü böyle bir irtibat içinde bulunduğu zaman ister istemez belli bir dönem sonra kollanacak, korunacak veya desteklenecek veya bir takım devlet imkanları farklı işlemlere tabi olacak. Çünkü bugünkü veri desteğin bir karşılığı olacak. Böylesi bir ilişki tabii ki çok da makul değil, çok da hoşgörüyle kabul edecek bir olay değil diye düşünüyorum.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.